Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bankacılıkta B T projelerini denetlerken o bildiğimiz standart kontrol listelerinin ötesine nasıl geçebileceğimizi, işin derinine nasıl inebileceğimizi konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Şöyle bir düşünelim. Denetime gidiyorsunuz ve önünüze her şeyin yolunda olduğunu gösteren yemyeşil, pırıl pırıl proje raporları geliyor. Peki o raporlar gerçeği yansıtmıyorsa? Çoğu zaman üst yönetime sunulan o yeşil tablo aslında içeride kaynayan sorunları, yani kırmızıyı gizleyen bir perdeden ibaret. İşte bizim görevimiz tam olarak bu perdeyi aralamak. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce bu projelerin neden bu kadar hayati olduğunu ve ne gibi ciddi riskler taşıdığını anlayacağız. Ardından bir denetçi olarak en güçlü silahlarımıza, yani yönetişim çerçevelerine bakacağız. Sonra da işin en heyecanlı kısımlarına, risk, bütçe ve zaman denetiminin inceliklerine dalacağız. Ve en sonunda yaptığımız işin nasıl bir fark yarattığını, denetimin o müthiş katma değerini konuşacağız. İlk konumuz B T projelerinin artık neden sadece teknik bir mesele olmadığı, bu projeler o kadar stratejik ve riskleri o kadar büyük ki elimizdeki yapıldı mı yapılmadı mı listeleriyle gerçeği görmemiz artık mümkün değil. Artık şunu net olarak görmemiz lazım. Yeni bir mobil bankacılık uygulaması sadece bir yazılım projesi değil. O proje, bankanın gelecekteki pazar payı demek, müşteri memnuniyeti demek, hatta operasyonel olarak ayakta kalabilmesi demek. Yani projenin başarısızlığı, bankanın başarısızlığı anlamına gelebilir. Bu da bizim omuzlarımızdaki sorumluluğu inanılmaz derecede artırıyor. İşte denetçinin en sık karşılaştığı ve en tehlikeli durumlardan biri karpuz etkisi. Düşünsenize, dışarıdan bakınca yemyeşil, her şey harika görünüyor. Ama karpuzu bir kesiyorsunuz, içi kan kırmızı, sorunlarla dolu. Proje raporları da aynen böyle olabilir. Üst yönetime her şey yolunda denirken kod yazan ekipler, analistler kan ağlıyor olabilir. Bizim işimiz o karpuzu kesip içine bakmak. Peki bu karpuzu neyle keseceğiz? İşte burada denetçinin en güçlü araçları devreye giriyor, yönetişim çerçeveleri. Lütfen bunlara sıkıcı kurallar bütünü olarak bakmayın. Bunlar gerçeği ortaya çıkarmak için kullanacağımız birer dedektif kiti gibi. Aslında elimizde iki tane temel rehber var. Biri B D D K düzenlemeleri, o bize ne yapmamız gerektiğini, yani yasal zorunlulukları söyler. Diğeri de COBIT gibi uluslararası çerçeveler. Onlar da bu işin nasıl, en doğru, en verimli şekilde yapılacağını anlatır. Yani biri kanun, diğeri ise o kanunu uygulamanın en iyi yolu. Başarılı ve denetim bu ikisini birleştirmekten geçiyor. Bu tablo işimizi inanılmaz kolaylaştırıyor. Mesela B D D K diyor ki, bir proje yönetim metodolojin olmalı. Tamam, var mı? Var. Ama biz COBIT'e bakıp şunu soruyoruz. Peki bu metodoloji rafta tozlanan bir klasör mü yoksa projelerde yaşayan, nefes alan bir süreç mi?
Ya da B D D K risklerini yönet diyor. Biz de COBIT'le soruyoruz. Güzel ama bu proje riskleri bankanın genel risk iştahıyla konuşuyor mu? Ondan haberi var mı? İşte bu eşleştirme denetimimize inanılmaz bir derinlik katıyor. Ve geldik en kritik konulardan birine. Risk denetimi. Buradaki amacımız önümüze konan risk listesindeki maddelere tik atmak değil. Hayır, amacımız görünen sorunların yani ateş, öksürük gibi semptomların arkasındaki asıl hastalığı yani kök nedeni bulmak. Aradaki farka bakın, ne kadar net. Proje gecikebilir ifadesi bir risk değildir. Bu bir sonuçtur. Hatta bir temennidir. Gerçek risk, o sonuca yol açabilecek olan belirsizliktir. Yani anahtar adamımızın rakibe transfer olma ihtimali gibi spesifik, somut ve üzerine aksiyon alınabilecek bir şeydir. Eğer denetlediğiniz risk listesi genel ifadelerle doluysa bilin ki orada risk yönetimi yapılmıyordur. Proje ekipleri doğaları gereği iyimserdir, projelerine aşıktırlar. Buna literatürde iyimserlik yanılgısı deniyor. Her şeyin yolunda gideceğine inanma eğilimindedirler. İşte bizim görevimiz bu romantik iyimserliğin karşısına soğuk, somut verilerle çıkmak. Bu projenin gecikme riskine düşük demişsiniz ama geçmişteki benzer beş projenin dördü gecikmiş. Bu veriyi nasıl açıklıyorsunuz diye sormak, işte bu gerçek denetimdir. Bir risk yönetim sürecinin ne kadar sağlıklı olduğunu anlamak için sormanız gereken üç sihirli soru var. bir. Her riskin bir sahibi var mı ama proje yöneticisi hariç? iki. Aksiyon planları takip edilecek, izlenecek gibi yuvarlak laflar mı yoksa somut eylemler mi içeriyor? Ve üç. En önemlisi, tüm önlemlere rağmen hala yüksek bir risk kalıyorsa yönetim kurulu bunu yazılı olarak evet bu riski kabul ediyoruz dedi mi? Bu üç sorunun cevabı size her şeyi anlatır. Şimdi şapkalarımızı değiştirip birer finansal dedektif oluyoruz. Konumuz bütçe ve zaman. Unutmayın, rakamlar yalan söylemez ama çok iyi hikaye anlatırlar. Bizim işimiz o hikayenin doğru olup olmadığını anlamak. Bütçe ve zaman sapmalarının en yaygın ve en sinsi sebebi kapsam kaymasıdır. Hani proje başladıktan sonra gelen, ya şuraya bir buton daha eklesek, aa şunu da yapsın sistem gibi masum görünen talepler var ya. İşte onlar projenin bütçesini ve zamanını yiyip bitiren sessiz katillerdir. Bir de bunun gold plating denen bir kuzeni var. O da kimse istemediği halde geliştiricilerin daha havalı olsun diye eklediği özellikler. İkisi de projenin baş düşmanıdır. İşte bu, en klasik takvim hilelerinden biridir. Proje gecikmeye başlayınca ne olur? Proje yöneticisi planı günceller, yeni bir bitiş tarihi koyar ve buna yeni plan der. Hop, proje bir anda kağıt üzerinde yine zamanında görünmeye başlar. Bir denetçi olarak bu oyuna gelmeyin. Her zaman projenin mevcut durumunu o en başta ilk onaylanan orijinal planla yani baseline bir ile karşılaştırın. Gerçek gecikme o aradaki farktır.
Bir projenin finansal sağlığını anlamak için ne kadar harcadık diye sormak yetmez. Uluslararası standart olan kazanılmış değer yönetimi yani E V M metriklerine bakmalıyız. Bu formüller gözünüzü korkutmasın, mantığı çok basit. G P I denen maliyet endeksi birden küçükse para yakıyorsunuz demektir. S P I denen zaman endeksi birden küçükse takvimin gerisindesiniz demektir. Bu kadar net. Eğer denetlediğiniz banka bu basit ama hayati metrikleri kullanmıyorsa bu tek başına çok büyük bir bulgudur. Projeyi gözleri kapalı yönetiyorlar demektir. Peki, diyelim ki tüm bu metrikler kötü geldi, geldi ve sonunda bütçe bitti. Kasada para yok. Ama proje hala devam etmek zorunda. Nasıl olacak bu iş? O danışmanların, yazılımcıların faturası nereden ödenecek? Cevap burada, gölge bütçe. Bu, bütçeyi aşan proje maliyetlerini gizlemek için kullanılan çok tehlikeli bir yöntem. Proje için yapılan bir harcama sanki departmanın günlük bir işletme gideriymiş gibi operasyonel bütçeden OPEX karşılanır. Böylece projenin yatırım maliyeti CAPEX kağıt üzerinde düşük görünür ve sahte bir başarı hikayesi yazılır. Denetçi olarak proje sürerken I T'nin operasyonel bütçesindeki ani ve anlamsız artışlara mutlaka dikkat etmelisiniz. Orada bir gölge bütçe saklanıyor olabilir. Ve geldik son bölüme. Tüm bu teknik analizleri, bu dedektifliği neden yapıyoruz? Amacımız sadece hata bulup rapor yazmak mı? Hayır. Bu bölümde bir denetçinin nasıl bir müfettişten aranan bir stratejik ortağa dönüşebileceğini konuşacağız. Şunu asla unutmayalım. Bizim işimiz birilerini suçlamak, parmakla göstermek değil. Bizim işimiz bankayı korumak, süreçleri daha sağlam hale getirmek ve o milyonlarca liralık teknoloji yatırımlarının gerçekten bir işe yaradığından, bankaya bir değer kattığından emin olmak. Bizim bulgularımız bir ceza değil, birer hediye, birer iyileştirme fırsatıdır. Aslında bütün bu anlattıklarımızın özeti bu dört maddede saklı. Sadece ne olduğunu değil, neden olduğunu sorun. Size sunulan her yeşil rapora veri nerede diye sorun. Bulduğunuz her teknik hatayı, peki bu banka için ne anlama geliyor sorusuyla bir iş riskine bağlayın. Ve en önemlisi bir kontrol listesini işaretleyen memur gibi değil, ipuçlarını birleştiren bir dedektif gibi düşünün. İşte kapanışı bu soruyla yapalım. Tüm bu konuştuklarımızdan sonra yarın başlayacağınız yeni denetimde kendinizi nasıl konumlandıracaksınız? Sadece eksiklikleri bulup raporlayan bir müfettiş mi? Yoksa bulgularıyla bankanın daha doğru kararlar almasını sağlayan, aranan bir değer ortağı mı? Seçim sizin.